Kahramanmaraş'ta depremlerin ardından başlatılan yeniden inşa çalışmaları kapsamında hayata geçirilen en büyük projelerden biri olan Uydukent'te örnek daire tamamlanma aşamasına geldi. Onikişubat ilçesi Altınova Mahallesi'nde Toplu Konut İdaresi Başkanlığı TOKİ tarafından yürütülen projede toplam 10.656 konutun inşa edildiği alanda çalışmalar aralıksız sürüyor. Deprem bölgesinde önemli bir görev üstlenen TOKİ, Kahramanmaraş genelinde bugüne kadar 52.575 konut, 15.615 köy evi ve 5.766 iş yeri olmak üzere toplam 73.956 bağımsız bölümün yapımını tamamladı. Yürütülen çalışmalarla vatandaşların güvenli ve modern yaşam alanlarına kavuşması hedefleniyor. Altınova Mahallesi'nde kurulan ve deprem bölgesinin dördüncü büyük şantiyesi olma özelliğini taşıyan Uydukent projesi yaklaşık 1 milyon 850 bin metrekarelik alanda yükseliyor. 13 etap halinde planlanan projede 89 ile 110 metrekare arasında değişen 3+1 daireler inşa ediliyor. Örnek dairenin tamamlanmasıyla birlikte projenin mimarisi ve yaşam alanları da netlik kazandı. Yetkililer, konutların en kısa sürede tamamlanarak hak sahiplerine teslim edilmesinin hedeflendiğini belirtti.